Her gece rüyalar görüyoruz ama sabah uyandığımızda çoğu rüyayı neredeyse tamamen unutuyoruz. Hatta bazen gözümüzü açar açmaz az önce gördüğümüz rüya bir sis gibi dağılıp gidiyor. Peki beynimiz neden bize bu oyunları oynuyor? Rüyalarımız aslında beynimizin hipokampus adı verilen hafıza merkezinde saklanıyor. Ancak rüya görürken hipokampus gündelik hayatımızdaki gibi güçlü çalışmıyor. Yani yaşadığımız duyguları hissediyoruz ama kalıcı bir kayıt tutulmuyor. Bu yüzden rüyaların çoğu uyandığımız anda hafızamızdan kayboluyor. Bilim insanları rüyaların en çok rem uykusu sırasında ortaya çıktığını söylüyor. rem yani hızlı göz hareketleri evresi. Bu sırada beyin çok aktif ama vücut hareketsizdir. Uyanınca bu evreden çıktığımızda rüyanın parçaları hızla siliniyor. Yani hatırlamak için çok kısa bir vaktimiz var. Bazı araştırmacılarsa bunun bilinçli bir unutma mekanizması olduğunu düşünüyor. Eğer beynimiz her gece gördüğümüz onlarca rüyayı saklasaydı, hafızamız işe yaramaz detaylarla dolar, gerçek yaşam anılarını hatırlamak çok zorlaşırdı. Yani rüyaları unutmak, beynin hafızayı temiz tutma yöntemi olabilir. Sonuçta rüyalar gizemli dünyamızı aydınlatan kısa ışıklar gibi görünüyor ve kayboluyorlar. Belki de beynimiz bize böylece daha çok yer açıyor. Peki sen en son hatırladığın rüya neydi?